Kayıttayız.
Herkese merhabalar. İsmim Yakup Görenç, Yüksek Ziraat Mühendisiyim. Covid on dokuz virüsü ile alakalı mücadelemizde şu anda Sarissa Otel'de, e, başlamış bulunuyoruz. Burada aslında, e, sadece Covid virüsü ile alakalı değil, e, hepatit A, hepatit B, hepatit C, e, bütün şu anda, e, bakteri sisteminin, e, fungal sistemlerin ve bunlarla alakalı bütün mikrobik faaliyetlerin durdurulmasıyla alakalı çok kapsamlı bir, e, dezenfektan işlemi yapıyoruz. Aslında yapmış olduğumuz sistem, e, kısaca anlatayım bunu. Fajları bilmiyorum, e, belki duyanınız vardır ama dünya genelinde, e, bilim adamları tarafından bakteriyofajlar çok fazla bilinen varlıklar değillerdir. Bakteriyofajlar virüslerin, virüslerin kübik şekilde, e, üzerlerine yapışarak bir füze rampası gibi düşünün. Dört ayağıyla beraber yapışır. İçerisindeki, e, kromozom sarmalını, e, virüsün içerisindeki üzerindeki endoplazmik retikulumu, e, parçaladıktan sonra, e, onun içerisindeki virüsün içerisindeki D N A sarmalına yapışır ve bu proteini, e, enzimi kendi tarafına çevirdikten sonra, e, enfekte olan virüsü, e, aktivitesini bozmuş olur. E, çalışma sistemi bu. E, kullandığımız Sniper dediğimiz, e, bir dezenfektanla yapıyoruz. Son derece kaliteli. E, daha önceki zamanlarda da biz laboratuvarları, e, bununla alakalı, e, ameliyathanelerdeki, hastanelerdeki ve diğer, e, kamu kurum kuruluşlarında, sağlık kuruluşlarındaki dezenfektan işlemlerini yapıyoruz. Şu anda diyebilirim ki Beylikdüzü'nde, e, en sağlıklı, en güvenilir, en dezenfekte, e, bir kurum haline geldi burası. İnsanların enfekte olmuş veyahut da herhangi bir hastalıktan dolayı bir problem yaşadığı zaman burası güvenli bir nokta haline geldi. Yaptığımız uygulamada da yüzde doksan dokuz nokta dokuz bir başarı elde ettiğimizi söyleyebilirim. Ee, bunu tabii ki ölçümlerle de yapabilirler. İstedikleri şekilde de, e, bunu tespit edebilirler. Buradan herkese, e, geçmiş olsun diliyorum. Covid virüsünün vatanın, milletin, bütün, e, memleketin insanlarını, e, Allah muhafaza eylesin. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı günleriniz olsun.